Bizim on sekiz yaşına kadar temel eğitimde üç şey öğreteceksin. Bir, bir defa bir, bir mesleki kariyer kazanacak. İki,
Bir de bunu çok erken yaşta hallediyorsunuz değil mi?
tabii tabii tabii, hayır altı yaşından itibaren, on yaşından itibaren o zamana kadar da çözüyorsunuz.
Mesleki kariyer kısmını. Hmm. Doktor mu olacak, mühendis mi olacak? Netleşiyor yani on yaşına kadar.
O, tabii canım. Sonra e, ikincisi, yani çocuğum bir, mesleki kariyer kazandıracaksınız. İki, bir batı bir doğu dilini konuşacak, okuyacak, anlayacak, anlatacak kadar öğreteceksiniz.
Hmm.
Artık dünya küçülmüş. Eskidenmiş büyük dünya. Şimdi herkes avucunun içinde bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla burada karnını doyurmadın, gittin Japonya'da doyuracaksın, gideceksin Amerika'da doyuracaksın. Yeter ki özgüven sahibi insan yetiştir. O yüzden bu iki dilli insan. Üç, bir de gittiği yerde çay şekeri gibi eriyip kaybolmasın.
Hmm.
Kültürel emperyalizme kurban olmasın diye milli ve manevi değerlerle donatacaksın. Bu üç temel vasıf. Yüzde doksan gençleri bir defa mesleki kariyerle hayata koyacak. Ama bu sadece şey değil. Biz meslek dediğimiz zaman aşçılık diyoruz. Ya şimdi Batı'da aşçılık o kadar farklı ki. Balık aşçısı ayrı, et aşçısı ayrı, sıcak yemek aşçısı ayrı, soğuk meze aşçısı ayrı, pastacısı ayrı, fırıncısı ayrı. Biz zannediyoruz ki bunların hepsi bir aşçılığın altında gidiyor. Yok öyle bir şey. Dolayısıyla gerçekten biz gençlerimizi ister kız ister erkek altın bilezik gibi bir mesleki kariyerle hayata atılsa. Bizim zamanımızda ben altmış dokuz İmam Hatip Lisesi, Lisesi mezunuyum. Aynı zamanda lise mezunuyum. Biz lise mezunu sayılmıyorduk o zaman. Fark derslerini verdik. Şimdi o zaman sanat enstitüsü mezunu olanlar bugün fabrikatör. O zaman ticaret lisesi mezunu olanlar bugün mali müşavir. Öbür taraftan yapı sanat enstitüsü mezunu olanlar bugün müteahhit. Bak o zamandan. Bizim e, Milli Eğitim Temel Kanunu'nu Atatürk ve Alman eğitimci hazırlatmış. Muhteşem bir kanun. Fakat bu kanun hiç uygulanmamış. Böyle şey mi olur ya? Dört tane ders, çok önemli bir ders. Resim, müzik, beden eğitimi, yazı. Eğer siz çocukların yeteneğini çözmek istiyorsanız bu dört şeye çok dikkat etmeniz lazım.